Bu kadar ekmek nedir böyle?
Abi ekmek satıyoruz ya, döneri bıraktık.
Döneri bıraktık, ekmek sat.
Şeyi duydum, inşaatçılar bizden çok ekmek istiyormuş.
Ha?
Sonra bunların dışındakileri çıkarıyorlarmış.
Hı hı.
Öğlen evden yemek getirenler onları yiyorlarmış.
Allah aşkına.
Vallahi diyorum ya.
Vay arkadaş. Abi siz ekmeğin parasını verseniz yeter abi.
Bak şimdi abi. Bak bu kadar ekmekten üç tane döner yapacağız.
<laughs> Üç tane.
He. Ondan sonra diyorlar ki ekmek farkı alma. Nasıl almayın?
Allah Allah.
Böyle bir şeyin imkanı var mı?
Yok abi. Bak bak hala ekmek koyuyor abi.
Sırf zarar. Vallahi. Bak iki tane üç parça.
Bir tane de çift.
Bir tane de çift.
Ya bu bile fazla bana göre.
Bence de. Yani.
Tek ekmek bunun hakkıdır abi.
Bir de arkasına şey diyen var, tavuk yok.
Ya bunun içine tavuk.
E nasıl bulacağız ki tavuğu?
Bunu yiyorsan içine bir buçuk koyduracaksın tavuğu ki tadını alır.
Kesinlikle. Ekstra dürümümüz var, onu tavsiye ediyoruz zaten herkese.
Değil mi?
İki bir buçuk. E onunla da doymam diyene zurnamız var abi.
Ha. Zurnayla da doyarsın ya.
Zurnayla doymaları lazım ya.
Ya onun dışında daha yapacak bir şey yok yani.
Yok. Samet Bey bunlar nasıl? Ha buranın Mahmut abisi Samet.
Samet, Mahmut abi.
Evet Mahmut abi, Mahmut abiye yetişemez ama olsun. Hepsi mi full? He he.
Niye şaşırmış gibi oldum bir?
Abi tartmıyorum bak.
Fazla fazla koyuyor ha.
Yok kararında.
Heh, verdim, bunu da koydun. Mayonez var mı?
Mayonez yenisini alayım dur İsmail abi.
Ha orada orada.
Varmış işte burada.
Ha. Sıfır.
Pardon.
Ha orada kalsın.
Pardon. Bunlara bir de baharat atalım.
Kimyon. Kimyon severiz abi. Pul biber.
Az da bir pul biber atıyoruz.
Bu da renk versin, tat versin. Asıl olay. Uf.
Gelmedi, gelmedi. Üstüne gelmedi, gelmedi.
Gelmedi evet. Bu sefer gelmedi.
Gelmedi abi.
Sar bakayım nasıl saracağım.
Vallahi yanacağım gibi İsmail abi.
Yapma.
Yandım.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Vallahi yandım. Bak şimdi.
Ha buraya gel. Tek ekmek ye, tavuğun tadını al ya.
Bak, bak elime sığmıyor. Vallahi sığmıyor. Bak üç ekmek.